Abdülkadir Geylani Hazretleri bir müddet ders verip insanları irşad ettikten, hak ve hakikati anlattıktan sonra ders ve vaaz vermeyi bıraktı. İnzivaya çekilip yalnızlığı seçti. Sonra sahralara çıktı. Bağdat'ın kerh harabelerinde yaşamaya başladı. Bütün vaktini ibadet, riyazet ve mücahede ile nefsinin arzu ve isteklerini yapmamak, istemediklerini yapmakla geçirmeye başladı. Buyurdu ki, Irak'ın sahra ve harabelerinde yirmi beş sene insanlardan uzak kaldım. Benim kimseden, kimsenin benden haberi yoktu. Bazen uzun müddet yemezdim ve açım açım diye içimin feryadını duyardım. Bazen üzerime öyle ağırlıklar gelirdi ki, bunlar bir dağın üstüne konsa tahammül edemeyip paramparça olurdu. Bu sırada, muhakkak zorlukla beraber bir kolaylık vardır, şüphesiz zorlukla beraber kolaylık vardır. Mealindeki İnşirah suresinin beşinci ve altıncı ayet-i kerimelerini okuduğumda üzerimdeki ağırlıklar dağılıp giderdi. Şeytanlar çeşitli kılık ve kıyafetlere bürünüp toplu halde yanıma gelir, beni yolumdan çevirmek için uğraşırlardı. Kalbimde büyük bir azim ve direnç hissederdim. İçimden bir ses, "Ey Abdülkadir, onlarla mücadele et, onlara galip geleceksin," derdi. İçlerinde bir şeytan durmadan bana gelir. "Buradan git, şöyle yaparım, böyle yaparım" diye beni tehdit ederdi. Canu gönülden, La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim okuyunca onun tamamen yandığını görürdüm. Bir kere Abdülkadir Geylani şöyle bir ses işitti. Ey Abdülkadir, ben senin Rabbinim. Sana haramları mubah, serbest kıldım. Bir rivayete göre başkasına yasak olan şeyleri sana helal kıldım, diyordu. Bunun üzerine Abdülkadir Geylani eûzü çekti. Kovulmuş şeytandan Allahü Teala'ya sığınırım. Sus ey mel'un diye bağırdı. Bunun üzerine aynı ses, Ey Abdülkadir, Rabbinin izniyle çeşitli yerlerde bana aldanmayarak şerrimden, kötülüğümden kurtuldun. Halbuki ben bu yolda yetmiş kişiyi yoldan çıkardım, dedi. Onun şeytan olduğunu nasıl anladığını sorduklarında, sana haramları helal ettim, sözünden anladım. Çünkü Allahü Teala böyle şeyleri emretmez, buyurdu. Başka bir kere gayet çirkin ve pis kokulu birisi geldi. Ben iblisim, şeytanım. Sana hizmet etmeye geldim, beni ve yardımcılarımı çok yordun, dedi. Sana inanmıyorum, buradan uzaklaş, dedim.
Bana vuracak olduysa de onu perişan ettim. İkinci defa elinde büyük bir ateş kıvılcımı ile hücum etmeye başladı. Bu esnada elinde kılıç bulunan atlı birisi bana yardıma geldi. Yine onu mağlup ettim. Üçüncü olarak iblisi çok uzakta ağlar gördüm. Gayet üzgün olarak, senden ümidimi kestim. Galiba seni yoldan çıkaramayacağım, dedi. Sus ey melun, dedim ve kovdum. Allahü Teala her seferinde beni onlara karşı üstün kıldı. Şeytanı başımdan savdıktan sonra bana pek lezzetli, süslü ve parlak şeyler göründü. Bunlar nedir? Dedim. Dünya zevkleri ve zinetleridir, denildi. Dünya ve onun göz kamaştırıcı lezzeti ve çabuk tükenen nimetleri kendine çekmek istedi. Fakat Allahü Teala beni onlardan da korudu. Onlara hiç kıymet vermedim. Bunun için kaybolup gittiler. Sonra Allahü Teala'nın rızasına kavuşma yolunda insanın önüne çıkan manileri, engelleri gördüm. Bunlar nedir? Dedim. Senin içinde bulunan manilerdir, denildi. Bunlara üstün gelebilmek için bir sene uğraştım. Sonra içimi seyrettim. Kalbimin birçok şeylere bağlandığını, boş hayaller kurduğunu, kendini saraylarda sandığını gördüm. Bunlar nedir? Dedim. Arzu ve isteklerindir, denildi. Tam bir yıl uğraştıktan sonra kalbimi onlardan temizleyebildim. Yine nefsim kendi şeklinde bana gelir, kendine dost olmam için yalvarırdı. Yüz vermeyince zor kullanmak isterdi. Bir kere onu bütün hastalıkları üzerinde, arzu ve istekleri dipdiri, şeytanları emrine hazır olarak gördüm. Bir sene mücadele ettim. Allahü Teala'nın izniyle hastalıklarını iyileştirdim, arzu ve isteklerini kırdım, şeytanlarını kovdum. Kısaca nefsimle tedricen safha safha mücadele ettim. Onu iki elimle sımsıkı yakaladım. Yıllarca ıssız, sessiz, sadasız yerlerde kalmaya mecbur ettim. Soğuk bir gece kırk defa ihtilam oldum, havanın soğukluğuna bakmadan her seferinde hemen yıkandım. Kerh harabelerinde yıllarca kaldım. Yiyecekler malum, otlar, ağaç yaprakları. Dünya sevgisinden kurtulabilmek, nefse üstün gelebilmek için her çareye başvurdum. Gördüğüm her yokuşa tırmandım. Nefsime hiç fırsat vermedim. Bir gece merdivende kitap mütalaa ediyordum. Nefsim, biraz uyu, sonra kalkarsın, dedi. Ona muhalefet olsun diye tek ayağım üzerinde durdum. Kur'an-ı Kerim'i hatmedinceye kadar uyumadım. Bütün bunlara rağmen henüz matluba, maksada ve asıl istediğime varamamıştım. Bunun için tevekkül, şükür ve zenginlik gibi kapıları denedim. Aradığımı fakirlik kapısında buldum.
Burada büyük bir şerefe kavuştum. Kulluk sırrına erdim. Sonsuz hürriyete ulaştım. Bütün arzu ve isteklerim buz gibi eridi. Bütün beşeri sıfatlarım kayboldu. Gönülden Allahü Teala'dan başka her şeyi çıkarıp hep onunla olmak olan fakr mertebesine ulaştım.
Nihayet bütün varlıklardan yüz çevirdim. Her şeyim Allah için oldu. Sahralarda cezbe halinde kendimden geçmiş olarak dolaşırdım. Kendime geldiğimde kendimi bulunduğum yerlerden çok uzaklarda bulurdum. Bir gün bu halde bir saat kadar yürümüştüm. Sonra kendimi Bağdat'a on iki günlük uzaklıkta bir yerde buldum. Düşünceye daldığımda bir ses bana, "Sen ki Abdülkadir'sin, buna hayret mi ediyorsun?" dedi. Sahralarda dolaşırken ol sözüyle ihsan olundum. Allahü Teala'nın izniyle istediğim olurdu. Bunun için çok yiyecek buldum. Dağdan bir parça koparırdım, helva olur, yerdim. Kuma deniz suyu dökerdim, tatlı su olurdu. Sonra böyle yapmaktan haya ettim. Allahü Teala'ya karşı edebi gözeterek hepsini terk ettim. Abdülkadir Geylani Hazretleri bu uzun dolaşmalardan sonra Bağdat'a dönüyordu. Hazreti Hızır önüne çıkıp şehre girmesine mani oldu. Emir var, yedi sene Bağdat'a girmeyeceksin, dedi. Bu sebeple Bağdat'ın kenarlarında yedi yıl yerden biten mübah bakliyatı yiyerek bekledi. Bildirilen müddet bitince, "Ey Abdülkadir, Bağdat'a gir, serbestsin," diye bir ses duydu. Soğuk ve yağmurlu bir gecede Bağdat'a girdi. Doğru Şeyh Hammad bin Müslim Debbas'ın zaviyesine, dergahına geldi ve geceyi orada geçirdi. Sabahleyin Şeyh Hammad Debbas onu görünce ağlayarak, "Oğlum Abdülkadir, bu devlet bugün bizim, yarın sizin olacaktır," dedi. Bir müddetten beri Bağdat'ta bulunan Abdülkadir Geylani Hazretleri fitne ve karışıklıklar olunca tekrar sahralara çıkmak istedi. Hibe kapısı denilen yere gelince, "Nereye gidiyorsun? Dön, herkes senden faydalanacak," diyen bir ses işitti. "Ben dinimi kurtarmak istiyorum," dediğinde, "Korkma, dinine bir zarar gelmeyecek," denildi. Ey insan! Şimdi sen düşün, kulluk böyleyse bizimkisi ne?